Sayın Suzan Şahin.
Bu ne? Sayın Başkan, değerli üyeler, bir ülkede ailenin konumu ve sosyal hizmetlerin iyi yürütülmesi o ülkenin sosyoekonomik koşullarıyla yakından ilintilidir. AKP'nin iş bilmez ekonomi yönetimiyle her güne zamla haberiyle uyanıyor, zamla yatıyor, zamla kalkıyoruz. Bugün ülkemizde 16 milyondan fazla kişi açlık sınırında, 48 milyon kişi ise yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Kişi başına milli gelirin 9.592 dolar olduğu Türkiye'de bakanlığın kendi verilerine göre 2022 yılında sosyal yardımlardan faydalanan hane sayısı 4 milyon 332 bini aştı. Toplam destek alan kişi sayısı 27 milyon. Dehşet bir sayı bu. Ülkenin üçte birinin sosyal yardım alması ile bir de utanmadan övünüyorsunuz. Oysa bu övünülecek değil, hesap verilecek bir durum Sayın Bakan. Aslında yönetemediklerinin ve ülkedeki yoksulluğun açıkça itirafı. AKP'nin taktiği belli. Siyasi rant sağladıkları için yoksullukla mücadele etmek yerine vatandaşı yardımlara, yani kendilerine bağımlı kılmak. Bu taktikle AKP'nin eseri yoksulluk giderilemez, aile de güçlendirilemez. Aile aile diyorsunuz. Evlilik sayıları düşüyor, boşanmalar artıyor günümüzde. Yarattığınız yoksullukla evlilik birliğini kurmak da sürdürmek de zorlaştı. Çocuk bile yapamıyorlar aile içinde. Güçlendirme iddiasını taşıdığınız kadını da güçlendiremiyorsunuz, çocuğu da koruyamıyorsunuz, engelliyi de. Değerli milletvekilleri, TÜİK verilerine göre Türkiye'de 65 milyon çocuk şiddetli yoksulluk çekiyor. Çocuklar yatağa aç giriyor, okullarda açlıktan düşüp bayılıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'yla işbirliği yaparak çocuklara bir öğün ücretsiz yemek vermek, ücretsiz su sağlamak bu kadar mı zor? Tabii yandaş doyurmak varken çocukları kim düşünsün? CHP'li belediyelerimiz yiyecek desteği vereceğinde de karşı çıkıyor, kabul etmiyorsunuz. Okullaşma oranı ile övünüyorsunuz. 866 bin kız çocuğu okulda değil Sayın Bakan. Nerede?
Okul öncesi çocukların eğitimi hem çocuk hem kadın açısından çok önemli. Bu ülkede 13,3 milyon kadın çocuğunu bırakabileceği yer bulamadığı için çalışamıyor. Kamu kreşleri sürekli kapatılıyor. Bakanlığınıza bağlı kreşler yetersiz. Yasal gereklilik olan iş yerlerinin kreş açma zorunluluğu denetlenmiyor. Özel kreşler el yakıyor. Böyle olunca kadınlar çocuklarla birlikte eve mahkum ediliyor. Mesele beceriksizlikten değil, mesele kadını eve hapsetmek isteyen AKP zihniyetinden kaynaklı. Hani aileyi, kadınları çok düşünüyorsunuz ya, merak ediyorum. En az 3 çocuk sipariş etmeyi bilen reisiniz neden 3 tane mahallede de kreş sipariş etmiyor size? Sayın milletvekilleri, okulda olması gereken çocuklar cinsel istismara uğruyor. Ülke gündemini sarsan 6 yaşındaki kız çocuğu için günlerce sustunuz. Sonra kalkıp insanidir, her toplumda olabilir ve siyasi değildir diyorsunuz. Sayın Bakan, çocuğun cinsel istismarı insani değil, insanlık dışıdır. En ağır çocuk hakkı ihlali olarak siyasi anlayışın bir sonucudur. Tıpkı kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri gibi politiktir. Mevcut siyasi iktidarın bakış açısını yansıtan, ayrıştırıcı, ötekileştirici, yandaş kayıran, tarikat ve cemaatleri koruyup kollayan basiretsiz politikalarınızın bir ürünüdür. Adli sicil istatistiklerine göre 2021'de çocuğa cinsel istismar suçundan 16.161 mahkumiyet kararı verilmiş. 2001-2021 arası 15 yaş altı 20.895, 15-17 yaş arası 548.488 çocuk doğum yapmış. Feci bir tablo bu. Dolayısıyla davalara müdahil olmak yetmez. Zihniyet değişmez ise ne çocuğu cinsel istismarı biter, ne erken yaşta evlilikler, ne çocuk anneler. Ülkemizde bir diğer çocuk istismarı da çocuk işçiler. 2 milyon çocuk işçi en temel hakkı eğitim,
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Şahin.
okula gidemeyip çalışıyor bu ülkede. İşçi sağlığı ve iş güvenliği meclis verilerine göre 2013'ten bu yana iş cinayetlerine kurban giden çocuk işçi sayısı en az 556. Sadece 2021'de Türkiye'de 62 çocuk işçi hayatını kaybetti. Bu utanç verileri için kader, fıtrat demezsiniz inşallah.
Diğer bir kanayan yara da uyuşturucu. Uyuşturucuya başlama yaşı 8'e kadar düşmüş durumda. 2021 verilerinde 6788 çocuk emniyet güçleri tarafından gözaltına alınmış. Bütçenin neresinde var uyuşturucudan bu çocukları kurtarmak? Gemi gemi uyuşturucu madde geliyorsa, bakanları, bürokratları uyuşturucu baronlarıyla boy boy pozlar veriyorsa kimse uyuşturucudan kurtarılamaz. Aslında bakanlığın bütçesine baktığımızda kadın, çocuk, engellilerin bütçesi değil, bu bütçe faizi çözüm odaklı olmaktan uzak.
Teşekkür ediyorum Sayın Şahin.
Biz çözüm odaklı bütçelerin Chp iktidarında sözünü veriyoruz. Yoksulluğu yönetmeye değil, bitirmeye geliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Aile ve Chp olarak biz güçlendiriyoruz.